Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç hayalindeki kadının nasıl biri olacağını anlattı. Ve arkadaşlar, Erkan Meriç bizlerle çok güzel ve çok iyi bir ilişkisinin olduğunu ve hayatının aşkını bulduğunu, onunla çok iyi geçindiğini söyledi. Bu haber bizleri mutlu etti. Ve arkadaşlar, Erkan Meriç hayatının aşkıyla bir gün bizleri tanıştıracağına dair söz verdi. Ve biz de Erkan Meriç'in sözünü tutan bir insan olduğunu biliyoruz. İnşallah bu yakınlarda Erkan Meriç hayatının aşkıyla, yani sevdiği kadınla bizleri buluşturacaktır ve onunla röportaj yapacağız. Bunu sabırsızlıkla bekliyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.